Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Welcome once again to Amazed by the Quran, a series in which I share with you what I find amazing about the Quran.
Kur'an'da harika bulduğum şeyleri sizlerle paylaşacağım. Kur'an'a hayran kaldığım serilerine bir kez daha hoş geldiniz. Bugün inşallah sizinle yine biraz teknik olan bir şey paylaşmak istiyorum.
Today, inshallah, I want to share with you something that's, again, somewhat technical, but my job is to try to make it easy to understand.
Ama benim işim bunun anlaşılmasını kolaylaştırmak. Arap diline geçmiş zamanda olumsuzluk ifade etmenin iki yolu vardır.
In the Arabic language, there are two ways of saying wasn't. Okay, so you can say lam yakun, wasn't, or ma kana also means wasn't.
Lem yekun, olmadı diyebilirsin ya da ma kene de aynı anlama gelir.
But the difference is that when you say ma kana, the latter, then it actually means to refute.
Ama fark şuradadır. Ma kene dediğinde aslında yalanlamak, aksini göstermek manasına gelir.
Like, for example, he wasn't a teacher.
Örneğin o bir öğretmen değildi.
If somebody asks, was he a teacher?
Eğer birisi öğretmen miydi diye sorarsa lem yekun ustaden, o öğretmen değildi diyebilirim.
I can say lam yakun ustadan. He wasn't a teacher. I'm answering somebody's question.
Birisinin sorusunu cevaplıyorum. Ama eğer birisi yanlış bir şey iddia eder, o bir öğretmen derse ben de derim ki hayır, yanılıyorsun.
But if somebody makes the false claim, he was a teacher, and I go after them and say, <laughs> no, no, you're wrong. He was definitely not a teacher.
O kesinlikle bir öğretmen değildi.
You are wrong about that, sir.
Bu konuda yanılıyorsunuz bayım.
Then I don't say lam yakun, I say ma kana ustadan.
O zaman lem yekun değil ma kâne ustaden derim.
So the word ma, basically, to make it easy, the word ma is used for refutation purposes.
Basitleştirecek olursak ma kelimesi reddetme amacıyla kullanılır.
It's there to correct an incorrect assumption, okay?
Doğru olmayan bir şeyi düzeltmek için oradadır, tamam mı?
So there are two ayats, one belonging to the 6th surah, Surah Al-An'am, and the other belonging to Surah Hud, the 11th surah.
Şimdi iki tane ayet var. Birincisi 6. sure olan En'am suresine, diğeri ise 11. sure olan Hud suresine ait. Çok benzer ayetler.
Very similar ayat. Allam yakun rabbuka dhalika allam yakun lam yakun rabbuka muhlikal qura. And the other, ma kana rabbuka liyuhlikal qura.
Ve diğeri, Rabbin toplumları helak edici değildir.
Allah was not one to destroy towns. Both in English translations say, your master was not one to destroy towns.
İki çeviride de Rabbim memleketleri helak edici değildir diyor.
Okay, but in one of them he says, lam yakun, wasn't.
Ama birisinde lem yekun diyor.
And the other he says, ma kana, he wasn't at all one to destroy towns.
Diğerinde ise makane, hiçbir surette yaşadıkları yerleri helak etmez.
In other words, in one he's simply making a statement of fact.
Diğer bir deyişte birinde basitçe bir durum hakkında açıklama yapıyor, ülkeleri helak edici değildir.
He wasn't one to destroy towns. And in the other one, he's refuting someone and telling them he wasn't one to destroy towns at all.
Diğerinde ise birini yalanlıyor ve onlara diyor ki memleketleri helak etmez hiçbir şekilde.
So why refute one in one case?
Peki neden reddediyor?
It's the same exact statement.
Neredeyse iki aynı durum var.
Why make it refutational in one context and make it simply a matter of fact in the other?
Neden birisinin aksini ispat ederken diğerini açık bir şekilde gerçekten bahsediyor?
You'll notice in Surah Al-An'am, he just states it as a matter of fact.
En'am suresinde şunu fark edeceksiniz.
It's not even a debate with someone.
Sadece apaçık belirtiyor. Birisiyle tartışmıyor bile, kimseyi düzeltmiyor.
He's not correcting anyone. It's actually a scene describing Judgment Day.
Bu aslında mahşer gününü tanımlayan bir sahne.
When on Judgment Day, all arguments have come to an end.
Mahşer gününde bütün tartışmalar biter, aksinin ispatlanacağı hiçbir şey yoktur, artık her şey apaçıktır.
There's nothing to refute. It's all fact now. Nobody denies anything anymore.
Kimse artık hiçbir şeyi inkar edemez.
So he puts it as a matter of fact.
Bu yüzden açıkça söylenmiştir.
As a matter of fact, your master was never one to just destroy towns, be dhulmin, wrongfully.
Halka habersizken Rabbin haksızlık ile ülkeleri helak edici değildir.
He would never do that.
Asla bunu yapmaz.
On the other hand, if you study Surah Hud, it's actually talking about a debate happening between the believer and the disbeliever in this world, where the disbeliever is making a claim that your God destroys nations wrongfully.
Diğer tarafta Hud suresini incelediğimizde aslında bu dünyada inananlar ve inanmayanlar arasında gelişmekte olan bir tartışmadan bahsediyor. İnanmayanlar Tanrınız ülkeleri haksız yere helak ediyor diye iddia ediyorlar.
And he's being corrected and he's being told, no, he doesn't destroy nations wrongfully at all.
Ama onlar düzeltiyor ve onlara Allah hiçbir şekilde haksız yere helak edici değildir diyorlar.
Ma kana.
Mekane.
So every even phrase that you find in English translation exactly the same, it's actually very different in the Arabic, you know.
Aslında Arapça her zaman ne kadar farklı da olsa meallere bulduğunuz her bir tabir tamamen aynıdır.
And then there's the other really beautiful thing here.
Ve burada güzel olan başka bir şey daha var.
Destroyer of towns.
Şehirleri helak edici kişi.
Destroyer of towns. Muhlik al-qura.
Muhlikel kura.
As opposed to destroys towns.
Şehirleri yok eder.
Think about the English.
İngilizce düşünüyorum, helak edici bir isimdir.
Destroyer is a noun.
O zaman şehirleri helak eden iki isimden oluşur.
Destroyer of towns, therefore, are two nouns, destroyer and towns.
Helak eden ve şehirler.
But if I say, your master doesn't destroy towns, or he would never destroy towns, when you use the verb, right, it's different.
Eğer Rabbin şehirleri yok etmez ya da Rabbin şehirleri asla yok etmezdi dersem ne olur? Fiili kullandığımızda farklı olur, değil mi?
So actually, in the scene that's about Judgment Day, he used a noun for destroying.
Yani aslında mahşer gününün olduğunu kısımda helak etmekten bahsederken isim kullandı.
He called himself a destroyer of towns, Muhlik al-Qura.
Kendisi için şehirleri helak edici dedi. Muhlikel kura.
But in the scene that's describing this world, he says he destroys towns.
Ama bu dünyayı tanımlandığı kısımda fiil kullandı.
He used a verb.
Şehirleri yok eder dedi.
Now what's the difference between a noun and a verb?
İşte isim ve fiil arasındaki fark budur.
A noun is permanent, set, unchanged, immobile.
İsim kalıcıdır, değişmez ve sabittir.
And a verb is shifting.
Fiil ise değişkendir. Mesela bir fiil meydana gelen ya da gelebilecek olan bir davranış için kullanılır ama sabit değildir.
Like a verb is an act that's taking place or might take place, but it's not a constant. It's incredible that for Judgment Day he used a noun, because just like a noun is set, immobile, it is the decisions on Judgment Day that are set and immobile.
Mahşer gününde isim kullanılması inanılmaz. Çünkü nasıl bir isim sabit değişmez ise mahşer gününde de hükümler sabit ve değişmezdir.
But in this world, there are nations that may rebel against God, but they might find their way back.
Ama bu dünyada Allah'a karşı çıkan topluluklar var ama doğru yolu bulabilirler. Allah'ın onlar hakkındaki hükmü değişmez değildir.
Allah's decision about them hasn't been set in stone.
Hala affolunmak için şansları var.
They still have a chance to earn forgiveness. He didn't condemn anybody and make any nation God-forsaken, as the term is used.
O kimse hakkında hüküm verip onları günümüzde söylendiği üzere lanetlenmiş yapmadı.
Nope.
Hayır.
The verb is used to suggest that in this world, people have a chance to change.
İnsanların bu dünya değişime şansına sahip olduğunu belirtmek için fiil kullandı.
Entire nations have a chance to change.
Bütün kavimlerin değişmek için şansı vardır. Allah hiçbir kavmi haksız yere helak etmez.
Allah will never destroy a nation wrongfully. The verb is used because he hasn't become a destroyer of them.
Fiil kullanıldı çünkü onları helak edici olmadı. Helak edici kullanılsaydı kaderlerini mühürlenmiş, karar vermiş olurdu.
Had he used the word destroyer, their fate would have been sealed. So the people who argue, well, number one, that he did that before, or the number to imply that he'll do it again, both of those are refuted just in the language that is captured inside the ayah, which to me is not only the part of the literary beauty of the Quran, but in that literary beauty, what is captured is the loving mercy and justice of Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani Allah'ın bunu daha önceden yaptığını ya da tekrar yapacağını ima ettiğini düşünen insanlara sadece ayetin içinde barındırdığı değil, her iki düşüncenin de aksini göstermiştir. Bu dil bana sadece Kur'an'ın ebedi güzelliği değil, bu yazınsal güzelliği içerisinde Allah'ın adaleti ve sevgi dolu merhametini de gösteriyor.
May Allah once again give us the ability to reflect on the Quran as it deserves to be reflected on.
Son olarak Kur'an üzerinde derinlemesine düşünmeyi hak ettiğinden Allah bize bu yeteneği bahşetsin. Allah hepimizden razı olsun.
Barakallahu li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.